Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte demlik içi nasıl parlatılır onu göstermek istiyorum. Malzemeler çok basit. Limon tuzu ve bir miktar su. İşleme geçiyorum. Bu şekilde tepeleme limon tuzu alıyorum. İçine döküyorum. Biraz daha dökeyim. Suyu döküyorum. Şimdi bu suyu kaynatacağım. on beş dakika kadar kaynatıyorum. Evet arkadaşlar, suyumuz yeteri kadar kaynadı. Şimdi ben bunun içindeki suyu dışını parlatmak için de kullanacağım. Kireçlere de iyi geliyor limon tuzu çünkü. Şunun içine dökelim. Zaten suyun rengi de değişmiş. Görüyorsunuz, sararmış. Lavabomuzun içine götürelim. İçini bir miktar sabunla temizleyelim. Evet, görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, işlem tamam. İyice ovaladım. Şimdi bunu bol suyla temizliyorum. Daha sonra buradaki kireç lekeleri için az önce limonlu, e, tuz, limon tuzu suyu bunun etrafına süreceğim. İçi parladı resmen. Limon tuzu kireç lekelerini çıkarmakta da kullanılıyor.
İyice yıkıyorum. Şimdi limon tuzlu suya batırdım. Etrafındaki kireçleri temizliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi içi tertemiz oldu. Bu gibi videoların devamı için kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.